Evet. Hatşepsut Tapınağı'nı geziyoruz.
Merhaba dostlar. Gün doğar doğmaz tapınağa giren ilk kişi ben oldum. Çünkü burayı güneşin doğuşuyla birlikte görmek istedim. Sabahın ilk ışıkları bu kayalıkların arasına vurduğunda buranın büyüsü bambaşka oluyor. Bugün sizlere Antik Mısır'ın kalbinde Nil Nehri'nin batı kıyısında zamana meydan okuyan bir yapıyı göstereceğim. Hatşepsut Tapınağı ya da bilinen diğer adıyla Deir el-Bahari Tapınağı. Bu muhteşem yapı Mısır'ın on sekizinci Hanedanı döneminde hüküm süren Kraliçe birinci Hatşepsut adına milattan önce on beşinci yüzyılda inşa edilmiş. Luxor'un Deir el-Bahari Vadisi'nde yer alıyor.
Çok iyi değil mi? Yes. Yes. Evet, geldiğimiz yer tam olarak burası.
Tapınak üç büyük teras üzerine kurulmuş. Her teras zarif rampalarla birbirlerine bağlanıyor. Sütunlu avlular, sunak odaları, kutsal alanlar ve tanrı heykelleriyle dolu. Duvar kabartmalarında ise inanılmaz sahneler var. Hatşepsut'un tanrısal doğumu, Afrika'nın doğusuna yaptığı ünlü Punt seferi ve tanrılarla buluşmaları anlatılıyor.
Hatşepsut Mısır tarihinde uzun süre hüküm süren az sayıdaki kadın firavunlardan biri. Bu tapınak hem tanrılara adanmış bir ibadet yeri hem de ölümünden sonra kendi anıtsal mezarı olarak tasarlanmış. Tapınağın mimarisi gerçekten muhteşem. Yeni Krallık döneminin zerafetini, simetrisini ve sanatsal detaylarını en iyi şekilde yansıtıyor. Ama ne yazık ki Hatşepsut'un ölümünden sonra bazı firavunlar onun adını tarihten silmeye çalışmış. Kabartmaları kazımışlar, heykellerini kırmışlar. Fakat bu muhteşem tapınak hala onun adını fısıldıyor. Bugün Hatşepsut Tapınağı UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve Mısır'ın en çok ziyaret edilen tarihi yerlerinden biri.
Let's go, tuk tuk. Hadat, let's go. Hadat, let's go.
Hadat, Oh, Doctor Hadat, oh, Doctor Hadat, let's go, oh, oh, let's go.
Are you looking me?
Hey, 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 hey.
İkinci ziyaret yerimiz ise Krallar Vadisi. Burası firavunların, kraliçelerin ve soyluların gizli mezarlarının bulunduğu kutsal bir nekropol. Vadinin derinliklerinde altmıştan fazla mezar yer alıyor. Her biri bir zamanlar Mısır'a hükmeden kralların sonsuzluk evi. İlk ziyaret edeceğimiz mezar, Mısır'ın en güçlü hükümdarlarından biri olan ikinci. Ramses'in mezarı. İkinci Ramses on dokuzuncu Hanedan döneminde hüküm sürmüş, tam altmış altı yıl boyunca Mısır'ı yönetmiş bir efsane. Vadideki en büyük mezarlardan biri ona ait. Ancak zamanla su baskınları ve doğal tahribat nedeniyle oldukça zarar görmüş. Yine de duvarlarda hala Ramses'in öteki dünyaya yaptığı yolculuğu anlatan büyüleyici kabartmalar görmek mümkün. Bu resimler antik Mısırlıların ölümden sonraki yaşama olan inancını gözler önüne seriyor.
Come with us. We're getting, I'm getting all the good information. So why three? So why three? Okay. Ah, I did not know this.
Where are you going? Come here, please.
Wow. Yes. This snake, I don't know.
Cobra.
Probably
Wow. You see? Very beautiful.
Wow. That's very beautiful.
Ve şimdi sırada Tutankamon'un mezarı var. Tutankamon'un mezarı bin dokuz yüz yirmi iki yılında İngiliz arkeolog Howard Carter tarafından neredeyse hiç bozulmamış halde keşfedildi. Bu keşif arkeoloji tarihinin en büyük buluşlarından biri olarak kabul ediliyor. Mezar küçük ama içindekiler inanılmaz. Altın maskesi, mücevherleri, tahtı, arabaları, hepsi genç yaşta tahta çıkan ve yalnızca on dokuz yaşında ölen bu firavunun ölümsüzlüğe yolculuğunu simgeliyor.
Bugün Krallar Vadisi'nde yürürken sadece taş duvarlar arasında değil, binlerce yıl öncesinin hikayeleri arasında dolaşıyorsunuz aslında. Her mezar bir firavunun sonsuzluğa açılan kapısı ve attığınız her adım sizi Antik Mısır'ın gizemli ruhuna biraz daha yakınlaştırıyor. Eğer bir gün Mısır'a gelirseniz hem Hatşepsut Tapınağı'nı hem de Krallar Vadisi'ni mutlaka ziyaret edin. Çünkü burada taşların sessizliğinde bile tarih konuşuyor.